Erken kalkanlar burada mısınız? <laughs> Biz de 6'da uyandık her zamanki gibi. Ben de isterdim, yani gönül isterdi şöyle bir 8-9'da uyanayım pazar günü, bunu çağrıştırır değil mi yani geç uyanmak falan. Ama maalesef aslında erken uyanmanın faydaları da güzel yani rutine bağlayınca alışıyor bünye, bir sorun yok. 6'da daha gün aymamıştı, ben de aymadım. Ama şu an aymamız gerekiyor. <laughs> Ve şu iki malzemeyle ayılıyoruz. Bunun yarım, bunu da çok az bir parça kesip bir bardak ılık suyun içine koyup içiyoruz. Muhteşem bir detoks. Da rutine bağladığınızda vücudunuzdaki değişimi göreceksiniz. Benim yardımcım da geldi. Benim yardımcım da geldi. <laughs> Aşkım, aşkım. En güzel asistanım. En güzel asistanım. Benim en güzel asistanım gerçekten. Ne? Krep mi yapacağız? Evet. Çok mu seviniyorsun krep yiyeceğin için? Benim oğlum yemin ederim tam Balkanlı. Hamur işine çok düşkün. Bu arada ben videolarımı hep böyle hani seslendirmeli atıyordum. Sonra bir psikolog olarak düşündüm aslında birebir yüz yüze etkileşimin ne kadar önemli olduğunu. Kaç kişi izler, kaç kişiye ulaşabilirim bilmiyorum. Kim izlerse şimdiden teşekkür ederim. Sadece yüz yüze olmanın verdiği o sıcaklık, güven daha farklı oluyor. O yüzden artık videoları büyük bir ihtimal birebir krep tarifim var zaten sayfamda. Bu krep gerçekten şaşmıyor. Yani gerçekten deneyin. Çok güzel bir krep tarifi. Deneye yanıla tutturdum ben bunu. Ama fix tarifimdir artık. Sadece bugün sağ olsun komşumuz köy yumurtası getirmiş Timur'a. Bugün de köy yumurtasıyla sadece yapacağım. Büyük bir ihtimal daha lezzetli olacağını düşünüyorum. Yine bir şeyleri çırpıyoruz. Kıvamı tam olarak şöyle olacak. O sırada Timur'un yaptığı. Yani şu 2 yaş sendromu bizi öldürecek.
Hadi bir sor bana, sor nasıl gidiyor? Kimseyi bilmem ama bana zor geliyor.
O kadar emek verip yaptığımız şeyler boşa gidince <laughs> üzülüyorum. Ama bu dönem geçecek diye düşünüyorum. Yemedi. Şu an domatesle yoğurt yiyor sadece. <laughs> Dediğim gibi yani iştahı çok iyiydi ama işte ikinci yaş sendromu herhalde birazcık böyle oluyor. Yemiyor, bozuldu yemesi. Olsun, bize afiyet olsun. <laughs> Herkese şimdiden iyi pazarlar.